Merhaba çocuklar. Şimdi biz Ediz'le beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Çok büyük bilimsel çalışmalara imza atacağız. Değil mi Ediz? Ne yapacağız biz Ediz'le şimdi? Ne deneyi yapacağız oğlum?
Karbonat ve sirke.
Karbonat. Karbonat değil o aşkım. Karbonat. B. Karbonat. Söyle bakayım.
Kapı. Karbonat.
<laughs> Peki karbonat olsun. Karbonat ve sirke deneyi yapacağız çocuklar şimdi biz. Karbonat ve sirke deneyi için bize lazım olanlar neler Ediz? Karbonat, sirke ve gıda boyası. Değil mi?
Evet.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi biz bu deneyi yapacağız ya, yanardağ gibi olacak. Böyle fokur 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 fokurdayacak.
Evet, fokur fokur fokur.
Evet, fokurdayacak değil mi?
Happy birthday to you.
Hadi başlayalım mı oğluşum?
Evet.
Şimdi ben sana karbonatı vereceğim.
Bu.
Al şu kaşığı. Aldın mı?
Niye bunu getirdi?
Şimdi karbonatı da vereceğim sana.
Kaşık.
Sana da vereceğim aşkım, bekle. Al bu karbonatı da.
Ne?
Tamam mı? Deniz sen sıranı bekle. Sen sıranı bekle. Karbonattan bir kaşık bir kaşık bardakların içine koyuyorsun, tamam mı oğluşum? Evet. İstersen birazcık daha koy ona. Koymayacağım. Peki. Koydun mu? Birazcık daha koy şimdi onlara. Bak az koymuşsun sanki. Biraz daha. Her birine biraz daha. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Öbürüne de.
Hı.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi kardeşime vereyim, kardeşime.
Ver bana. Kardeşine de ver. O da doldursun. Bakalım doldurabilecek mi?
Şimdi bir tane daha kardeş yapacağız sana.
Tamam, bekle. Kardeşine yardım et oğlum. İçinden çıkartsın.
Deniz ver bak. Ben dökeyim.
Bekle. Sen şöyle tepsiyi yaklaştıralım kardeşininkine. Koy bakalım. Bir tane de kardeş tutsun. Kardeşle beraber koyun.
Tamam.
Bekle kızım. Sen çıkar ona Ediz birazcık karbonatı. Ediz birazcık çıkar oğlum. Tamam tamam, dur bekle. Bekle.
Ama koyamıyor ki.
Tamam bırak koysun, yeter. O kadar yeter ona. Verin şimdi bana karbonatı.
Deniz hayır Deniz.
Bekle birazcık daha koysun. Bak bekle. Koy kızım şimdi. Koydun mu anneciğim?
Bana
Aferin benim kızıma. Ver şimdi bana. Yeter. Deniz yeter kızım.
al.
Ver anneciğim. Ver benim. Hop benim güzel oğlum. Şimdi bunların üzerine gıda boyasından.
Şimdi
Şurada 3 renk var.
anne ilk önce o yeşilden başlayacağım.
Turuncu. Tamam. Yeşil, turuncu bir de pembe koyacağız. Tamam mı Ediz?
Aa bak.
Tamam. Deniz elleme onları kızım. Ediz. Ama bizim bunu açmamız için bize makas lazım. Bana korumalı makasını verebilir misin aşkım?
Mavi.
Getirdin mi oğlum makası?
Evet.
Tamam, ver bana şimdi burada.
Ben keseceğim.
Tamam, sen kes. Al bakalım böyle. Dikkat et. Kestin mi? Ver çöpünü bana. Çöpü nerede? Ver oğlum. At buraya.
Bakalım nereye?
Tamam, birini dök şimdi. Hangisine dökeceksin? Yeterli sanki Ediz.
Evet. Şimdi de kardeşime vereyim.
Kardeşine de ver. Sen de dök Lenoş'um. Heh.
Ona iki renk yapacağız.
Tamam. Evet, yeterli kız. Kız yeşil yaptın ikisini de. Pembe yapacaktın. Neyse tamamdır, karıştırırız onunkini.
Aa!
Bir şey olmaz. Al bakalım, sıra turuncuda. Turuncuyu da kes Ediz.
Ve
Kes bakalım. Çöpünü ver bana.
dur bir dakika, kesemedim.
Kesemedim. Ben keseyim mi?
Az öncekini kesebilmiştim ama.
Paketleri aynı değildir belki. Ver ben keseyim. Baksana çok güzel bir pembe oldu.
Anne ben.
Dur tamam, bırak. Ediz bırak, yeterli. Yeterli oğlum.
Anne.
Gel tut kızım sen de.
Biraz batırmak gerekiyor da.
Yeter. Kardeşinkini çok merak ediyorum. Ediz niye biliyor musun? <laughs> Onunkini üç rengi birden karıştırdık ya. Bakalım nasıl olacak. Şimdi geliyoruz en heyecanlı bölüme.
Evet.
En heyecanlısına.
Evet.
Sen heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam, al şimdi bunu.
Evet.
Sen de heyecanlı mısın kızım?
Evet.
Tamam kızım, bak abi döküyor. Dök dök dök. Of Ediz. Ediz gördün mü? Yeter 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 Ediz Ediz. Sirke yeter, baksana nasıl taştılar Ediz.
Evet.
Ver bana sirkeyi.
<laughs> Kardeşimkini çok merak ediyorum ben.
Ediz gördün mü nasıl köpürdü? Yanardağ gibi oldular.
Anne biraz daha dökelim.
Tamam dökeriz. Dur kardeşinkine dökeceğiz, tamam mı? Biraz bakacağız kızım, bekle.
Anne.
Biraz seninkine bakalım oluşu. Baksana çok güzel oldu değil mi? Pembesi de, turuncusu da, yeşili de. Bak böyle biraz sallayalım bakalım.
<laughs> Evet. Anne çok güzel oldu bence.
Bence de çok güzel oldu. Baksana Ediz, tepsinin içine bak.
Anne şimdi kardeşim kimde?
Tamam, tepsinin içine bak. Hepsi karıştı, gördün mü?
Şimdi sıra kardeşte.
Tamam dur bakayım, birazcık karbonat atınca ne oluyor? Ama bir şey olmuyormuş. Sirkeyi döksek ne olur bu yeşile? Köpürüyor. Bak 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 bak. Ediz bak bak bak. Gördün mü? Hop.
Anne bana ver.
Ediz bak taşıyor. Ediz taşıyor taşıyor. Hop taştı. Gördün mü Ediz nasıl akıyor? Ne yapacağım? Pembeyi dökeceğim. Tamam yeterli Ediz, kardeşine de bırak biraz. Ediz yeter oğlum.
Anne kardeşim.
Bak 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 Ediz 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 Ediz. Gördün.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Al kızım gel.
Hı. Hop döküyorum. Kardeşinki bakalım nasıl bir renk çıkacak. Dök kızım.
Oo, anne! Kardeşimki böyle bir renk çıktı.
Ediz gördün mü? Çok <laughs> turuncusu çok kötü olmuş ama değil mi?
Evet. Evet.
İçinde pembe var, yeşil var çünkü. İkinizinki de çok güzel oldu.
Anne.
Beğendin mi?
Bakalım.
İyi Ediz. Ne yaptın?
Böyle yaptım. Çünkü canım öyle istedi.
Dikkat et kendine, tamam mı?
Bakalım nerede?
Denoşu, sen de dökecek mi kızım?
Bakalım.
Hop döküldü. Koy tepsinin içine anne. Koy tepsinin içine kızım.
Biraz kardeşimkinden alabilir miyim?
Hayır, sen kendinkini kullandın.
Biraz kardeşimkini dökeyim.
Ediz. Hayır Ediz.
Tamam.
Koy kızım.
Karıştırayım mı bir elimde?
Dur bekle.
Elimle karıştırayım mı?
Bekle oğlum.
Elimle karıştırayım.
Döktü. Ne yapacaksın Ediz? Ediz iğrençsin oğlum ya.
Karıştıracağım.
<laughs> Bak nasıl köpürüyor. Fokur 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 ses geliyor. Duydun mu? Bak.
Aa!
Ellerine bakayım Ediz.
Bak.
Bakayım ellerine. Göster bana, göster. Öyle değil. Avuç için göster. Aa.
Siyah oldu.
Bak bakayım bana.
Anne siyah oldu.
Evet bakayım.
Bak.
Evet çok çirkin bir renk oldu. Tamam. Yeterli bence, değil mi?
Hayır.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ellerinizi gösterin şimdi bana. Sen de göster kızım. Göster anne. Bana bak. Deniz bana bak. Çok güzelim benim.